Şimdi hocam ben sizden bu sohbetten iki tane şey öğrendim. Onu da biraz geliştirelim.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Şimdi bir çocukluk devresi var. Ondan sonra gençlik devresi var. Ondan sonra bir hayat devresi var.
Tabii, tabii.
Üçe böldünüz.
Tabii, tabii.
Şimdi biz ne çocukluğumuzu yaşadık ne gençliğimizi yaşadık. Yani kendi dönemim gözümden geçti. Şimdi üçe ayırdınız. Çocukluk dönemi, gençlik dönemi, ondan sonra artık hayat dönemi. Bunu üçünü ayrı ayrı lütfederseniz nasıl daha iyi özetlemiş olursunuz?
Yani yaşamadık dediğinizde aslında siz yaşadınız.
Evet.
Yani o çocukluktan çıkma, işte buluğ çağı dediğimiz kızların ve erkeklerin sonra ergenliğe ulaşmaları, ailede siz bunları aslında yaşadınız.
Evet.
Belki siz fark etmediniz ama yaşadınız. Aslında ben size şöyle söyleyeyim, siz fark ettiğinizde söyleyeyim size. Vücudunuzda zaten ve beyninizde bir kere biyolojik değişiklikler olduğunu hissettiniz. Bunlar bir. İkincisi, bu gençlik yıllarında insanlar çok her şeyi objektif görürler. Çünkü çıkar çatışmaları yoktur. Ve siz de toplumla çok çeliştiniz. Yönetenlerle, ailenizle çeliştiniz. Herkese, hep sizden yukarıda olan, sizi idare etmeye çalışan yönetici herkese çeliştiniz aslında. Hatta hiç üzerinize belki o anda vazife olmayan toplumların yönetim şekilleriyle çeliştiniz. Bir sürü çelişkiler yaşadınız. İşte yaşadığınız gençlik bu zaten.
Evet. Gençlik bu.
Bu neden? Çünkü çıkar yok ortada. Sadece objektif görüyorsunuz.
Evet.
Ne zaman o gençlik devresi bitiyor, iş hayatı başlıyor. Yavaş yavaş o objektiflikten insanlar kaçıyor, çıkarları doğrultusunda kısmen başlıyor hareket etmeye. İşte çok çıkarları doğrultusunda hareket edenler onlar iyi değil. Ama az insani boyutlarda çıkara doğru giriyorsunuz. O zaman da objektif görüşleriniz biraz daha yumuşuyor. Aslında bu objektif görüş gençlerin lise ve üniversite çağlarındaki objektif görüşleri biraz bazen yani mecburen öyle oluyorlar. Yani onun aksi söz konusu değil ama işte aslında terörizmin altında yatan gerçek de budur. Sağ sol önemli değil. O objektif görüş. Hangi tarafta olursanız olun, sağ olun, sol olun ya da din tarafında olun. Orada objektif görüş diye etrafınız, çevreniz öyleyse orada şekilleniyorsunuz. Onlar da sizi kullanmaya başlıyor zaten.
Hmm.
Yani o objektif görüş maalesef kaçınılmaz bir şeydir. Çocuklar inanın böyledir. Yani evde kendi odalarında otururlar, Türkiye'yi kurtarırlar, dünyayı kurtarırlar, her şeyi kurtarırlar ve bir anda vakit geçer, bir bakarlar ki 2 saat geçmiş, ders çalışamamışlar.
Evet. Zaman gelmiş geçmiş.
Evet yani ama maalesef ki bu da böyle. İşte biz bunları bilerekten evlatlarımıza daha bir geniş, daha bir farklı davranmalıyız. O zaman da işte çocuklar zaten bunu diyor. Beni anlamıyor annem babam.
Anlamıyor. Evet.
Anlamıyor, anlayamıyoruz yani anlamakta.
Anlamıyor.
Çünkü bizim çıkarımız onun ders çalışması, o ya da hep başarılı olması onun üzerindeki çıkarımız. Ama o anda o onu ikinci plana itiyor, üçüncü plana itiyor. Diyor ki Başka şeyler, daha mükemmel, daha doğru şeyler aslında düşünüyor ama onlar biraz da ütopik olarak kalıyor işte. Maalesef öyle yani. <laughs> Çaresiz bir durum.
Hocam ben lise
Bu aslında biraz da ben burada eğitim sistemine de girebilirim. Dünya eğitim sistemine girerim ama girmeyeyim hiç, uzatmayayım.
anladım. Hocam peki biz lise dönemimizde
Yaşadım onları. <laughs>
kızlara bacı demekten, utanmaktan yani sevdiğimizi hissettiremedik mesela.
Evet.
Bunu neye bağlıyorsunuz o zaman?
Şimdi tabii bunlar konjonktör meselesi.
Yetişme tarzı mı?
Tabii yetişme tarzı var. Bir de konjonktör meselesi.
O dönem.
Yani o zaman tabii o zaman o dönemlerde belki kız erkek ilişkileri biraz daha farklıydı. Biraz daha toplum baskısı altındaydı ya da aile baskısı altındaydı ya da bizim yetiştiğimiz baskılar öyleydi. Onları getiriyordu sonuç olarak. Ama şimdi çok farklı.
Evet.
Yani internetin olması, dünya açıldı artık. Yani eskiden Türkiye biliyorsunuz yabancı sigara bile girmezdi. Yani yabancı içki girmezdi, sigara girmezdi, ne bileyim dolar, euro bulundurmak yasaktı vesaire falan.
Evet, evet.
Neler yani yaşandı bunlar.
Yani buralardan geldik, evet.
Yani düşün yani çok çok da fazla değil yani. Bunlar 90'dan sonra değişti yani.
Evet, evet, evet,
Düşünün yani 90 kaç sene olmuş yani Türkiye'nin geçmişini yani gelişimini 90'dan öncesini bir kenara koyun, 90'dan sonrasını bir kenara koyun.
evet,
Bir de bu uzaya çıkan mekikler vesaireler bunlardan sonra başka bir değişiklikler de oldu zaten.
evet,
Yani o da çok uzun bir süre değil. Belki yarın öbür gün çok daha farklı uyanacağız her şeye. Yani yaşarsak göreceğiz. Belki 10 sene sonra gelişme son 30 yılda 90'dan sonra diyelim ki bir 20 senelik bir gelişme var. Sonra bir 20 senelik gelişme var. Son 20 senelik gelişmeyi belki önümüzde 3 senede yaşayacağız. 5 senede yaşayacağız. Yani daha hızlı olarak, daha fazla olarak da. Dolayısıyla mecburen topluma ayak uydurmak zorunda kalıyorsunuz. Toplum çünkü artık dışarıdan ithal ediyor her şeyi. Her şeyi dışarıdan ithal ediyor. Küçüldü dünya. Hakikaten çok küçük olduğunu hissediyorsunuz. Eskiden daha büyüktü.
evet.
Şimdi bilgiye ulaşmak da çok kolay. Yani internette bir şey var ki orada tamam dolaşan her türlü bilgi doğru değil ama yani her tarafa ulaşabiliyorsunuz. Yani her türlü arşive ulaşabiliyorsunuz.
Doğru.
Gerçekçi, doğru, reel arşivlere ulaşabiliyorsunuz. Dolayısıyla her şey çok farklı olacak ileride.
Hocam teşekkür ederim bilginizi paylaştığınız için.
Ama ben teşekkür ederim. Sağ olun.